Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İŞBİR Holding hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Ve katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlar oluyor. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayın arkadaşlar diyorum. Şimdi hissemizin teknik analizini hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar İŞBİR Holding hissesini 4 saatlik grafikte bakacağız indikatörlere. 4 saatlik grafik esasında kısa vadede hisseyi al-sat yapan arkadaşlar için daha ideal arkadaşlar. Bundan dolayı bu sefer 4 saatlik grafikte bakacağız. Günlük grafikte şöyle baktığımızda İŞBİR Holding uzun süreçtir şöyle düşüş yaşıyordu arkadaşlar. Yani neredeyse tarihi dip seviyelere çok yakın duruyor. Sermayesi de esasında baktığımızda 32 milyon sermaye, net kar 154 milyon, piyasa değeri defter değeri oranı 2.06 olan bir şirket arkadaşlar. Yani şu aşamada indikatörlere hızlıca bakalım 4 saatlik grafikte. SMI'ye baktığımızda SMI tam şu noktada bize bir al sinyali vermiş. Yani mavi çizgi turuncuyu aşağıdan yukarı yönlü kesmiş. O zaman hissemizin fiyatı 49.90'larmış. Şu anda hissemiz 51.95 TL, %2.6 yükselişte. MFI'ye 4 saatlik grafikte baktığımızda MFI'nin diplerden bir dönüş yaşadığını, yani hisseye bir miktar para girişi olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere hızlı bir şekilde bakalım. Bollinger Bandı'na bakalım. Fiyat grafiğimiz Bollinger Bandı'nın orta çizgisi olan 20 günlük basit hareketli ortalamanın da altına sarkmıştı. Artık o noktaya çok yakın arkadaşlar. Yani normalde şurada tam bandımızın alt noktasını bir destek almış. 46.95 hissemiz oralardan dönüş yapmış. Şu an dediğim gibi hissemiz 51.95 bandın orta çizgisi, yani 20 günlük basit hareketli ortalamayı geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. RSI de arkadaşlar tam şuralarda 4 saatlik grafikte dipten bir dönüş yapmış gözüküyor. O zaman hissemizin fiyatı 47 olmuş. Şu anda RSI'nin yönü de yukarı, CCI'de de yönün yukarı olduğu görülüyor arkadaşlar. Dediğim gibi 4 saatlik grafik kısa vadede alsatçılar için bunlara bakıyorum arkadaşlar. Yoksa uzun vade düşünüyorsanız hisseyi esasında günlük grafiğe bakmak daha sağlıklı olur. Stokastik RSI'nin üzerine de üstel hareketli ortalamayı ekleyelim. Bir de şunu boyayalım, üstel hareketli ortalamayı. Günde 14 yapayım. Şimdi arkadaşlar stokastik RSI'de aynı zamanda üstel hareketli ortalamayı da aynı zamanda hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atalım. Tam şurası fiyat grafiğimizin üstel hareketli ortalamanın tam üzerine çıktığı nokta hissemizin 44-45 olduğu seviyeler.
Stokastik RSI'ye baktığımızda stokastik RSI üstel hareketli ortalamaya tam şurada 18.59'da kesmiş gözüküyor yukarı yönlü. Tam o zaman da hissemizin fiyatı 49.95. Yani şu aşamada bu seviyeler kısa vadeciler için olumlu gözüküyor arkadaşlar. Esasında uzun vadede hisseye baktığınızda düşük sermayeli, karı çok fazla, PDD'si 2 olan, yani uzun vade içinde esasında şahsi düşüncem, tamamıyla şahsi düşüncemi söylüyorum, İyi bir yatırım olduğu kanaatindeyim. Tabii ki burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da size tekrardan aktarayım. Şöyle Fibonacci'ye göre baktığımızda yukarıda bizi bekleyen bir 55 direnç noktası bekliyor. Şurada da arkadaşlar hissemizin daha önce test edip geçemediği 56.95 seviyesi var. Bir de Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım arkadaşlar. 4 saatlik grafikte Fisher dönüşümü osilatörü normalde tam şurada bize bir al sinyali vermiş. Tam o zaman hissemizin fiyatı 47 TL'ymiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda MACD'ye baktığımızda MACD'de de mavi çizgi, turuncu çizgi yukarı yönlü kesme eğiliminde. Wave Trend'de tam şurada bize güzel bir al sinyali vermiş. 50'lerde Wave Trend'de bize al sinyali vermiş arkadaşlar. Yani şu aşamada indikatörler bu hisse ile ilgili olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bunu sizlere aktarayım. İşbir Holding ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. 4 saatlik grafik üzerinde indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.